Dünya ve Gündem kanalımızdan hepinize merhabalar. Kanalımıza destek olmak için videoya geçmeden önce abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant, İsrail İç Güvenlik Teşkilatı Shin Bet, Dış İstihbarat Teşkilatı Mossad ve Ordu Komuta Kademesi ile yaptığı görüşmenin ardından ülke genelinde güvenlik önlemlerinin arttırılması talimatını verdi. Gallant'ın işgal altındaki Batı Şeria'da iki Yahudi yerleşimcinin öldürüldüğü silahlı saldırı hakkındaki soruşturmaya ilişkin bilgilendirildiği kaydedildi. İsrail polisinin Mescid-i Aksa'daki Müslümanlara ses bombası, kauçuk kaplı mermi ve coplarla orantısız güç kullanarak iki gece üst üste müdahale etmesi işgal altındaki Doğu Kudüs'te gerilimi tırmandırmış, olayların çıkmasına yol açmıştı. İsrail ordusu Lübnan'dan ülkenin kuzey bölgelerine bir dizi roket atıldığını ve ülkenin kuzey bölgelerinde uyarı sirenlerinin devreye girdiğini duyurmuştu. İsrail Dışişleri Bakanlığı saldırıda 34 roket fırlatıldığını bildirmişti. İsrail ordusu akşam saatlerinde de Lübnan'dan İsrail'in kuzeyine 3 havan mermisi atıldığını açıklamıştı. Acil Yardım Servisi Kızıl Davut Yıldızı, saldırılarda şarapnel isabet eden bir İsraillinin hafif, bir kişinin de sığınağa kaçarken yaralandığını paylaşmıştı. İsrail, roket saldırılarının Hamas'ın Lübnan'da konuşlu unsurları tarafından düzenlendiğini duyurmuş ve Hamas'ı sorumlu tutmuştu. İsrail, akşam saatlerinde Gazze'ye saldırıları başlattığını açıklamış, buna karşılık Gazze'den İsrail yönüne roketler fırlatılmıştı. İşgal altındaki Batı Şeria'nın Ürdün Vadisi bölgesinde Yahudi yerleşim yeri yakınında bu sabah düzenlenen silahlı saldırıda iki yerleşimci öldürülmüş, biri ağır yaralanmıştı.